Li ku ne?
Vena berî ser ser cadeyê heye Ramo asê qat.
Ha tamam.
Li wênanin û li vêna ber min.
Nêzik dibin.
Ez ê vebim ewana wê herin serxanî ya ez bim. Wê nerin serxanî.
Nizam. Val serxanî me min.
Ez derketim ser xanî.
O yek lariye te yek lariye te yarım
Min dîte.
Ez her
Çawa lê neketiye?
Yek ji wan got serxanî, aynı yek ji wan serxanî. Serxanî avê dera. Tamam خلاص خلاص.
Tamam.
Yeket bariye.
و kuro kuro
Ser cadê, ser cadê.
Hatıram o hadi yeri hadi.
Ser cadê yî hat me.
Tamam. Tamam bir second, bir second. Tamam.
Geçmer.
خلاص.
Bot botek piştete.
Bir poçinki yapalım. Poçinki öldüler kalmadı.
Aha.
Ya o kapanabilir evi de ben var ya onun munzuruna tüküreceğim. Kim gelebilir abi dikkat söyle.
Geliyorum.
O tarafa geçiyorum. Direkt onu oynayacağım, onu alacağım. Sen bak birazdan.
Dur.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel, bana gel, bana gel.
Gir, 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 İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Sağa dikkat edin ha, tamam mı sağa?
Gir sen tut, tut, tut sen.
Girse içeri.
Ya adam yok burada, yok, yok.
İçeri girmiyor ki.
Şuraya dikkat edin tamam mı?
Adam yok burada.
Marked a location.
Adam geliyor.
O soldaki geliyor o kay hayalet beni vuran. Can basıyorum.
Ses verme, ses verme, ses verme. O zaten koşuyordu.
Geliyor.
Ee, siz geçtiniz ben kaldım. Biraz mermi sıkın da yerinizi belli edin. Biri geldi.
U M P'li U M P'li
Biri geliyor size. Arkadan geliyor.
Düşman görüldü.
İkisi de orada arkada.
Sezer abi.
Oha. İrfan abi önünde. Helal. Bir kişi daha var.
Yapma bunu be.
Sezer abi nerede? Sezer abi ne yapıyorsun sen orada?
Canı yok Sezer abi adamın.
İrfan abi oyna, adam canı az. İ- İrfan abinin yanına git.
Arkadan geldi. Arkadan vurdu.
Sen Sezer abi orada ne yapıyordun?
Bir şey yapmıyordum. Karşıya geçmeye çalışıyordum adamlar geçtikten sonra.
O sıkıntılıydı abi o bir, bir tanesi.
Büyük ihtimalle. O adamlar karşıya nasıl geçti?
Çünkü ta
O adamlar karşıya nasıl geçti?
onu o
Yoldan geçti zıplayarak, işaret attım ya size. Yolun karşısına geçti. Duvarın dibine işaret attım ya size. Hatta adamlara sıktım ya.